Ad, adı çıktı. Efendim neymiş? Sarılgan başkanmış. Başka?
Olay oldu, canımızı sıkan bir olay oldu. Biliyorsunuz dün miting vardı. Hı hı. AK Parti'nin bir mitingi vardı. Ee, Sayın Bakan Zeybekci benimle ilgili ithamlarda bulunmuş. Hı hı. Ee, buradan da şunu söylemek istiyorum. Ee, yani halktan o kadar uzaklaştılar ki korumaları olmadan sahaya inmekten dahi korkuyorlar. O konvoylar, o makam araçları olmadan e, sahaya inmekten korkuyorlar, çekiniyorlar. Benim esnafıma, benim hemşerilerime, benim kadınlara sarılmamdan rahatsız oldular. Ben hemşerilerimin iyi gününde, kötü gününde her zaman yanlarında oldum. Onların neşelerine sarıldım, sevinçlerine sarıldım, zor günlerinde yanında oldum. Ben Sayın Bakan Zeybekci'nin kızı yaşında evli, çocuklu bir kadına bu çirkin ithamlarını çok saygısızca buluyorum. Hı hı. Ve bu ithamları öncelikle e, Merkezefendili kadınlara e, ve sonra da Denizli halkının takdirine bırakıyorum.
Ad, adı çıktı. Efendim neymiş? Sarılgan başkanmış. Başka?